altı Şubat depreminden sonra Adıyaman Üniversitesi Eğitim Fakültesi binasına gelen kediyi gören öğrenciler kantinden aldıkları peynirle besledi.
Sizin reaksiyon vermemeniz gerekiyor. Soğuk edebilmeniz lazım. O duygu durumuna şey yapacaksınız. E, hazır olacaksınız yani. Etrafınızda şey olabilir. Absürt olaylar gelişebilir yani. Mental olarak
Kediye ‘Labne’ ismini veren öğrenciler o günden beri kediyi okulda besliyor. Fakülte binasından hiç ayrılmayan kedi öğrencilerle birlikte derslere giriyor ve koridorlarda yaşıyor.
parlıyor. Mesela öğrenci elini tutuyor. Bir şey mi yaşadı? Yok. Böyle tartışmaya başladığında ağlarsa geçmiş olsun. Katiyen bir otorite kuramazsınız yani. O tartışmayı
Adeta fakültenin maskotu haline gelen kedi her gün öğrencilerin aldığı yiyeceklerle beslenerek sıcak yuvasından ayrılmıyor.
Kedi sürekli buralarda, sürekli derslerimize de giriyor. Teneffüslerde de kendini seviyoruz. Bu şekilde. Geçen yıl da bir kedi vardı.
Böyle alıyoruz, seviyoruz kendisini. Ya oldukça tatlı bir kedi. Benim de
Derslere giriyor mu? Dersler aralarla mı seviyorsunuz?
evet derslere giriyor, sınıfta dolaşıyor. Yani sıralarımıza çıkıyor, yatıyor.
Depremden bu yana fakültemizin maskotu haline geldi. Ee, ve gördüğümüzde ilk gün ‘Labne’ ile beslemiştik. O yüzden ismi ‘Labne’ olarak kaldı. Şu anda da hala öğlen yemeklerimizle besliyoruz. Mama alıyoruz, süt alıyoruz. Derslerimizde geliyor, sınıfımızda dolanıyor. Mutluyuz. Hep yanımızda oluyor ve çok uysal.
tartışmaya başladığında ağlarsa geçmiş olsun. Katiyen bir otorite kuramazsınız yani. O tartışmayı